Your muscles. Kaslarınız. Evet. Şöyle gelelim. Evet. What helps your bones and joints to walk, run, dance and jump? Yani kemiklerinizin ve eklemlerinizin yani yürümesine, koşmasına, dans etmesine ve zıplamasına ne yardımcı olur diye soru soruyor arkadaşlar. What helps? Ne yardım eder? Yani ne yardımcı olur? Your bones and joints to walk. Yani kemiklerinizin ve eklemlerinizin yürümesine, koşmasına, dans etmesine ve zıplamasına ne yardımcı olur diye bir soru cümlesi arkadaşlar. Muscles yani kaslarımız, yani kaslar şeklinde cevap veriyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Muscles pull your bones, yani kaslarınız kemiklerinizi çeker anlamında. To move your body ve böylelikle vücudunuzu hareket ettirir. Evet. Muscles in your legs, mesela ayaklarınızda bulunan kaslar help you to ride a bicycle, yani bir bisiklet kullanmanıza, bir bisiklet sürmenize yardım eder. Muscles in your arms, yani kollarınızdaki kaslar ise örneğin help you to row a boat, yani bir gemiyi ya da bir kayığı hareket ettirebilmek için yani kürek çekmenize yardım eder arkadaşlar. Evet, şöyle gelelim. There are more than 600 muscles in your body. Yani vücudunuzda 600'den fazla yani kas vardır arkadaşlar. Bakın, there are more than 600 muscles in your body. Vücudunuzun içerisinde 600'den fazla kas vardır. Şöyle gelelim. Evet. Running yani koşma, yüzme, dans etme and riding. And riding a bicycle, yani bir bisiklet binme mesela bir takım egzersiz çeşitleridir diyor arkadaşlar. Evet. Şöyle gelelim. Exercise yani egzersiz yapmak makes your muscles, bones and joints strong. Yani egzersiz yapmak eklem yerlerinizi, kemiklerinizi ve kaslarınızı güçlendirir. Your heart is a type of muscle. Muscle yani kalbiniz de bir çeşit kastır. Yani kas tipidir şeklinde söylüyor. Şöyle devam edelim. Exercise yani egzersiz yapmak makes your heart strong too. Aynı zamanda kalbinizi de güçlendirir diye çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Protect your body. Vücudunuzu koruyun. Evet. Şöyle gelelim. Do exercise every day. Do exercise every day. Yani her gün egzersiz yapın. Şöyle devam edelim. What is your favorite type of exercise? Sizin mesela en sevdiğiniz egzersiz tipi nedir? Yani çeşidi nedir diye soru soruyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir başka bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.